Selamlar herkese. Bugün hayatımızı baştan aşağı değiştirme potansiyeli olan çok basit ama bir o kadar da güçlü bir konuya dalıyoruz. Soru sorma sanatı. Başlamadan önce bu tür içerikleri desteklemek için hemen bir abone olup beğenirseniz harika olur. Hazırsanız hadi başlayalım. Bakın Einstein ne demiş? Bir insanın zekası verdiği cevaplarda değil, sorduğu sorularda belli olur. İşte bu söz bugünkü konumuzun tam özeti. Asıl olay cevapları bilmek değil, doğru soruları bulabilmek. Çünkü doğru bir soru var ya, o sizi bambaşka yerlere götürür, yepyeni kapılar açar önünüzde. Aslında düşünsenize, dünyayı değiştiren şey cevaplar falan değildi, sorulardı. Tarihin en başına gidelim. İnsanoğlu önce yemeği nereden bulacağız diye sordu. Bu soru bizi göçebe yaptı. Sonra biri çıktı, durun bir dakika. Peki yiyeceği olduğumuz yerde nasıl yetiştiririz diye sordu. İşte bu soruyla yerleşik hayat ve medeniyet başladı. Gördünüz mü? Basit bir soru her şeyi değiştirebiliyor. Peki, bugün yol haritamız ne? Üç ana durağımız var. Önce kendimizi anlamak için soracağız, sonra problemleri çözmek için ve son olarak da ilişkilerimizi derinleştirmek için soru sormayı öğreneceğiz. Hadi ilk durağımızla başlayalım. Evet, ilk bölüm kendini anlamak için sor. Yani modern hayatın karmaşasında kendimizi keşfetmek için antik bilgeliği nasıl kullanabiliriz? Şimdi ona bakacağız. Karşınızda Sokratik Metot. Adı havalı gelebilir ama mantığı çok basit. Bu yöntem size yeni bir şey öğretmeye çalışmıyor. Aksine zaten içinizde olan, bildiğiniz ama belki de farkında olmadığınız cevapları doğru sorularla adeta bir ebe gibi doğurtuyor. O yüzden doğurtma yöntemi de denir zaten. Bütün olay bu. Hadi şimdi bu yöntemi alıp kendi hayatımıza uygulayalım. Şöyle hızlı bir sorgulama turuna çıkalım mı? Mesela her sabah okula ayakların geri geri mi gidiyor? O zaman durup kendine şu soruyu sor. Yahu ben doğru bölümde mi okuyorum? Ya da diyelim ki pazartesi sendromu sizin için bir sendromdan çok daha fazlası. Belki de asıl sorman gereken soru şu: ben doğru işimi yapıyorum. Bu meslek gerçekten benim için mi?
Belki işini seviyorsun, onda sorun yok. Ama yine de bir şeyler oturmuyor, bir eksiklik var. O zaman soruları biraz daha derine indirelim. Peki doğru ekiple miyim? Bu şirketin ortamı, kültürü bana göre mi?
Hatta gelin daha da geniş bakalım. Bazen sorun ne okul ne de iş. Belki de asıl sorman gereken soru şu: ben doğru şehirde mi yaşıyorum? İşte arkadaşlar, bu basit gibi görünen sorular sizin kendi mutluluk formülünüzü bulmanızın anahtarı. Ve cevaplar, cevaplar tamamen sizin içinizde.
Peki, içimize döndük, kendimize sorular sorduk. Şimdi rotayı dış dünyaya, yani problemlere çeviriyoruz. İkinci bölüm, problem çözmek için sor. Buradaki mottomuz ne? Sinekleri tek tek avlamak yerine bataklığı tamamen kurutmak.
Ve işte burada karşımıza iki farklı kafa yapısı çıkıyor. Bir sorunla karşılaştığınızda ilk tepkiniz kim yaptı bunu, suçlu kim ise bu yargıç zihniyeti. Yani sürekli sinek avlıyorsunuz. Ama eğer bir dakika, ne oldu, kök neden ne, nasıl anlayabiliriz diye soruyorsanız işte bu öğrenen zihniyeti. Yani bataklığı kurutmaya çalışıyorsunuz. Biri suçlu arar, diğeri çözüm. Aradaki fark devasa. İyi de bu bataklık nasıl kurutulur? İşte size yedi adımlık basit ama etkili bir reçete. Bakın, her şey önce problemi doğru tanımlamakla başlıyor. Sonra bilgi topluyorsunuz, analiz ediyorsunuz, çözüm seçenekleri üretiyorsunuz, aralarından en iyisini seçip uyguluyorsunuz ve en sonunda da işe yaradı mı diye bakıyorsunuz. Bu adımlar en büyük sorunları bile lokmalara ayırıp yutmanızı sağlar. Özellikle o çözüm üretme aşamasında size harika bir teknik vereyim, soru oluşturma tekniği. Dört basit kuralı var. bir. Aklına ne kadar soru geliyorsa sor. iki. Sakın cevaplamaya, yargılamaya kalkma, sadece sor. üç. Her soruyu aklına geldiği gibi yaz. dört. Cümleleri bile soruya çevir. Amaç ne? Yargılamayı kapatıp yaratıcılığı sonuna kadar açmak. En çılgın fikirler, en iyi çözümler genelde buradan çıkar. Ve geldik üçüncü ve son durağımıza. İlişkileri derinleştirmek için sor. Yani bağlantı kuran bakış açısının gücü. Hepimiz o yüzeysel, nasılsın, iyi misin sohbetlerinden sıkıldık değil mi? İşte şimdi o yüzeyselliğin ötesine nasıl geçilir, gerçek bağlar nasıl kurulur ona bakacağız. Şimdi şu iki soru arasındaki farka bir bakın. En büyük korkun ne diye sormak, bu yüzeysel bir soru. Kişisel bir bilgi alırsınız, o kadar. Ama sence beni en çok ne endişelendiriyor diye sorduğunuzda işte bu bağlantı kuran bir soru. Karşınızdakini sizin ayakkabılarınızı giymeye, sizin gözünüzden bakmaya davet ediyorsunuz. Olay kişide değil, ikinizin arasındaki o özel alanda. Bu soruların büyüsü de tam olarak bu zaten, ilişkiye özgü olmaları. Yani en büyük korkun ne sorusuna patronunuza da eşinize de muhtemelen aynı cevabı verirsiniz. Ama bizim geleceğimizle ilgili seni ne endişelendiriyor sorusunun cevabı işte o tamamen karşınızdaki kişiye, yani o ilişkiye özeldir. Başka kimseye aynı cevabı veremezsiniz. Ve size son bir taktik daha. Açık uçlu sorular sorun. Mesela, beni seviyor musun diye sormak yerine, ki bunun cevabı evet ya da hayırdır ve sohbeti bitirir, şunu sorun. Bana olan sevgini içinde nasıl hissediyorsun, nasıl yaşıyorsun? Gördünüz mü? İkincisi bir hikaye anlatmaya, bir duygu paylaşmaya davet ediyor. Sohbeti kapatmıyor, aksine derinleştiriyor. Evet, kendimizi anlamak, problemleri çözmek, ilişkileri derinleştirmek. Gördük ki hepsinin merkezinde doğru sorular var. Artık sıra sizde. Bu güçlü aracın anahtarı artık sizin de elinizde.
Şunu asla unutmayın. İlim, yani bilgi, bir hazine gibi ise o hazinenin anahtarı soru sormaktır. Cevaplar sadece bildiklerimizi tekrar eder. Ama sorular, işte onlar bizi bilmediğimiz yerlere götürür. İlerlemenin kilidini açan tek şey meraktır. Ve şimdi bu anlatılanlardan sonra topu size atıyorum. Hayatınızda bir şeyi, küçücük bir şeyi bile değiştirmek için kendinize soracağınız ilk, o tek soru ne olacak? Lütfen bu soruyu bir düşünün ve bulduğunuz o ilk soruyu aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Kim bilir, belki sizin sorunuz başkasına ilham olur. Eğer bu bölümden keyif aldıysanız, faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.